Kıymetli Ne Haber ailesi, Antarın Gözü programına tekrar hoş geldiniz. Şimdi tabii büyük bir seçim atlattık. Gerçekten çok sancılı bir seçimdi ve bu seçimin sonucunda birçok işte şiddet olayının olabileceği veya başka şeylerin olabileceği düşünülüyordu. Ne seçim esnasında ne sonrasında elhamdülillah öyle bir şey olmadı. Geçen hafta şunu söylemiştik, bir daha söylüyorum. Sayın milletvekillerimizi Siirt'imize hayırlı olsun, Türkiye'ye hayırlı olsun, bizlere hayırlı olsun. Yeşil Sol Partisi'nden iki tane milletvekilimiz ve AK Parti'den de bir tane milletvekilimiz var. Tabii Yeşil Sol Parti'nin işte hükümet kuramaması veya işte muhalefet olmasından dolayı yapabileceği icraatlar sınırlıdır. Ama bence çok iyi bir muhalefet yapıp Siirt'e çok katkılar sunabilir. Çünkü bir sürü eksiğimiz var ve burada <clears throat> muhalefet yapmak çok zor değil aslında, çok çok kolay çünkü her yerde bir eksik görebiliyor. Bunu ben kötü anlamda da düşünmüyorum. Muhalefet her zaman bence başarıyı da hatta iktidara da yol gösterip onların çalışmasına vesile olup halka da katkı sunabilir. Şimdi gelelim AK Parti cephesine. Tabii Sayın Milletvekilimiz Mervan Bey daha önce bir belediye başkanlığı dönemi geçirdi. Tabii kimilerine göre çok başarısız, kimilerine göre çok başarılı. Aslında belki sonu tam tamamlanamayan bir belediye başkanlık dönemiydi. Bugünlere gelen bir sürü eseri vardı. Yani işte ağaçlandırma Mervan Bey'in eseriydi. İşte şu an içtiğimiz su kaynaklarının temelleri o zaman atıldı. Şu an kullandığımız altyapı. Fakat tabii biraz böyle son dakikalara geldi ve birçok eksik aksaklık olunca da olumsuz yönler oldu. Şimdi bizim hani Yeşil Sol Partisi milletvekilleriyle ilgili olumlu ya da olumsuz bir görüş bildiremiyorum çünkü kendilerini tanımıyorum. Ama işte birinci milletvekili adayımız burada belediye başkanlığı yaptı. Biraz çalkantılı bir döneme geldi. İşte hendek olayları falan oldu ama onun dışında hani ya belediyeciliği çok kötüydü diyemem. Zaten hemen akabinde de kayyum atanmıştı. Çok da uzun süre bir belediye başkanlığı yapamadı ama ikinci ve bayan milletvekilimizi ben şahsen tanımıyorum. Tanıyanı da görmedim. Aslında bu da işte Yeşil Sol Parti'nin tabanı için bence çok da olumlu bir şey değil. Yani buradan buranın Suyunu içmiş, ekmeğini yemiş bir milletvekili olsaydı insanlara, halka daha yakın, herkes sorununu iletebilir ve iletişim kurabilir bir yapı olurdu. Şimdi ben <clears throat> birçok milletvekili adayından Mervan Bey'in olmasını daha olumlu şöyle görüyorum. Bir, <clears throat> Siirt'ten hiç kopmadı. Belediye başkanlığı dönemi bittikten sonra da ne ikametgahını ne de işini farklı bir şehre götürmedi ve Siirt'te devam etti. Ve Siirt'in tüm sorunlarına hakim bir insan. Tabii belediye başkanlığı yapmış, sokak sokak her yeri bilen bir insan. Aynı zamanda o dönemde AK Parti'den de kopmamış ve AK Parti sürekli iktidar olduğu için de bürokrasiye, hükümete, işte bakanlara, daire başkanlarına ve işle işleyişin nasıl olduğuna çok hakim insan. Bence bu çok olumlu bir şey. Yani yeniden bir milletvekili, işte hiç bürokrasiyi bilmeyen, Ankara'yı bilmeyen, işlemleri bilmeyen birisi olsa işte nereye proje yapacağız, bu yatırım nasıl gelir, buraya nasıl ulaşabiliriz? Bu bile bir süreç oluyor. Hatta bunun için şöyle diyor bazı milletvekilleri, bu bizim birinci dönemimiz, yeni öğrendik, işte bize bir hak daha verin. Bir hak daha verilenler de görüldü, pek bir şey olmuyor. Ama işte Mervan Bey'in o avantajı var. <clears throat> Ankara iyi biliyor, iş ve işlemleri iyi biliyor. Sorunları da çok iyi biliyor. İnşallah olumlu olur. Zaten olumlu olursa kendisi ve AK Parti için olumlu olur. Olumlu olmasa da maalesef işte öyle gelmiş, öyle gidecek bir süreç oluyor. Şimdi asıl konumuza gelelim. Biz geçen hafta malum bir kıssadan hisse anlatmıştık. Bir işletmeden bahsettik. İşte sürekli malları çalınıyor ve takipçilerimiz bilir. İşte çalan kişinin en sonunda en yakınındaki kişi çocukluk arkadaşı olduğunu ifade ettik, ortaya çıktı. Bunu da ben <clears throat> maalesef işte Sayın Cumhurbaşkanımıza bağladım. Yani en yakındakilerden hep zarar gördü ve çok başarılı bir süreç geçirmesine rağmen son 4-5 yıldır hem ekonomik olsun, farklı işler olsun hep sekteye uğradı. Bunu birçok şeyde sayabiliriz. İşte Duble Yol projesi en basit Siirt'ten başladı. Sene 2023 hala bitmedi, bitmedi, biter mi onu da bilmiyorum, bir Allah bilir. Şimdi tabii bu bizim işletme sahibi arkadaş epey malı çalındıktan sonra bildi ama Sayın Cumhurbaşkanımız bizi mi duydu yoksa kendisi mi fark etti? Yeni kabineden anlaşılıyor ki kendi mecaz anlamda bir hırsızlık olayından biz bahsetmiyoruz. Yarın bu bir dava konusu olmasın ama mecaz anlamda hırsızlar yakalamış ve kabineyi komple baştan sona değiştirdi. Yani bu kabineyle zaten eğer gidebilseydi, bu kabine onu taşısaydı bu kadar oy oranı düşük çıkmaz, çok daha yüksek çıkardı ve kabineyle de devam ederdi. Kabinede benim bildiğim kadarıyla sadece Sağlık Bakanı kaldı. Geri tüm bakanlar değişti. Şunu demek istiyorum. Tabii kabinenin açıklandıktan sonra, kabinenin isimlerinin açıklandıktan sonra işte herkes birbirini aradı veya işte yanımıza geldi, görüştük. İşte ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Herkesin konuştuğu, merak ettiği, heyecanla beklediği tek bir isim vardı. Maliye Bakanı. Mehmet Şimşek gelecek, dertler bitecek. Vallahi size şöyle bir şey diyeyim. Biz bunu yıllar önce Kemal Derviş'te yaşadık. Hep şu dendi, Kemal Derviş gelsin, Kemal Derviş gelecek, dertler bitecek. Kemal Derviş geldi, dertler bitmedi. Çünkü bu komplike bir yapı. Yani sadece bir kişinin Maliye Bakanı hadi sen gel burayı düzelt, sistemi düzelt diye bir şey yok. Faizi yükseltirsin, dolar düşer, doları faizi kısarsın, dolar yükselir, bu döngü gider. Ama köklü bir değişim için tüm bakanların komplike bir şekilde iyi çalışması gerekiyor. Yani bir hükümet sadece Maliye Bakanı'ndan ibaret değil. Bence Maliye Bakanı'ndan çok daha önemlisi Adalet Bakanlığı. Bakın hiç kimse bunu konuşmuyor. Hiç kimse. Bugün biz Cumhuriyet, biz özür diliyorum, biz Kurtuluş Savaşı'nı <clears throat> hoşafla kazandık. Paramız yoktu, çarığımız yoktu, elbisemiz de yoktu. Ama adalet ve inanç vardı. Ama maalesef şu anda adalet ve inanç yok. Bakıyorsunuz ki biri birini bıçaklıyor, ondan önce çıkıyor. Bence Maliye Bakanı'ndan daha çok Adalet ve Adalet Bakanı önemli. İnşallah sadece bu ikisi değil, tüm bakanlar komplike bir şekilde iyi bir çalışma yapar. Ülkemiz için hayırlı olur. Teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere.